Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Antalya Döşemealtı Nebiler'deki villamızın bodrum perdesinin yalıtımını nasıl yaptık? Bodrum perdelerinde yalıtım nasıl yapılması gerekiyor? Bununla ilgili bilgiler vereceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi biz bozu, bodrum perdemizin e, perdesini döktük. Şu şekilde betonumuzu görüyorsunuz. E, genel olarak iyi. Çok böyle açık kalan veya e, taşlı kalan bir yerimiz yok. Tamamen pürüzsüz, tertemiz bir e, perdemiz oluştu. İlk önce buna dikkat etmeniz gerekiyor. Bodrum perdesinin su almaması için yalıtım yaptığınız zaman da daha e, iyi olması için e, betonunuzun pürüzsüz, tertemiz çıkmış olması gerekiyor. Eğer tertemiz çıkmadı ve herhangi bir yerinde pürüzsüzlük varsa, e, vibratörün çok sıkıştıramadığı yerler varsa oraları tamir harcıyla doldurmanız gerekiyor öncelikle. Bir de perdeyi kapatıp e, betonu dökmeden önce bu şekilde suda şişen bir e, bandımız var. Bunu e, çoğu kişi yapmaz. Biz burada uyguladık. Aslında başında göstermem gerekiyordu ama sonradan aklıma gelince hemen bunu da buraya eklemek istedim. E, perde dökülmeden önce bu şekilde demirler bağlandıktan sonra bu banttan e, perdenin tam ortasına gelecek şekilde yerleştirip e, bazı yerlerinden çiviyle tutturursanız yere bu e, eğer ki diyelim misal izolasyon yaptınız, her şeyi yaptınız ama çok az da olsa bir e, su girdi diyelim içeriye. Bu banda geldiği zaman bu bant şişiyor suyu gördüğü zaman ve suyun içeriye girmesini engelliyor arkadaşlar. Bu da çok önemli. Yani bunun yapılması da çok önemli. Çünkü e, ne kadar iyi izolasyon yaparsanız yapın e, suyun girme ihtimali çok fazla. O yüzden e, en son olarak su buna gelecektir. Bu da şişerek suyun içeriye girmesini engelleyecektir. O yüzden e, perdelerinizde suda şişen bant kullanmanızı tavsiye ederim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi biz e, yüzey temizliğini yaptıktan sonra bu şekilde ilk kat izolasyon malzememizi sürdük. Astarını, yani bu sadece astarı arkadaşlar, şu anda gördüğünüz. Astarını sürdükten sonra yine bu şekilde e, betonla birleşim noktalarına pah yapıyoruz. Oraya file koyarak özellikle şu şekilde pah olarak da yapılırsa bu da ayrıca yine e, ek yerinden e, suyun girmesini ilk önce o engelleyecektir. Ondan geçerse e, banda gelir. Şu şekilde köşelerini göstermek istiyorum size.
Böyle arkadaşlar. Şurada biraz da e, nasıl uygulama yapmışız onu gösterelim. Şu şekilde gördüğünüz gibi filemiz var. Fileyi çekiyorsunuz. Hem bant gibi engelliyor hem de üzerine yaptığınız zaman altını üstünü birbirine e, tamamlamış oluyor. Bunu da yaptıktan sonra şu anda görüyorsunuz izolasyonumuz ve e, açık kalan ufak tefek yerlerin kapanması tamamen. Biraz sonra ben e, size malzemelerini gösterip karışımını nasıl yaptığımızı göstereceğim. İzolasyon malzememizin her tarafını bu şekilde, bu aynı e, mepran gibi arkadaşlar. Mepranın sıvı hali gibi düşünün. Yani normalde bunu mepranla yaparlar. Yani mepran yapıştırırlar buraya iki kat. Biz astarını sürdük. Astarından sonra bu şekilde e, yapmayı uygun gördük. Çünkü mepran e, bazı durumlarda e, şey olabiliyor. Yani ısıdan dolayı veya soğuktan dolayı kalkabiliyor birleşim noktaları. E, birleşim noktaları kalktığı zaman da yine içeriye su gelme ihtimali e, daha yüksek oluyor. O yüzden biz bunu uyguladık. Bu malzemeler de izolasyon malzemesi satan yerlerle e, iletişime geçerseniz oradan her türlü bilgiyi de alabilirsiniz. Malzemeyi de bulabilirsiniz. Bu şekilde bir perdeniz varsa izolasyon yapılacak. Şu anda görüyorsunuz arkadaşlar. Bunun özel bir yapıştırıcısı, yapıştırıcı malzemesi var. Bir de e, sıvı son malzemesiyle bu şekilde karışımını yapıyorsunuz. Ondan sonra e, uygulaması yapılıyor. Biraz önce gördüğünüz uygulamasıydı. Bu da karışımıydı. Şu anda görüyorsunuz. E, güzelce tamamen homojen oluncaya kadar karıştırmanız gerekiyor bu şekilde. Arkadaşlar o işlemi de yaptıktan sonra köpük koruma levhaları var. Yani yaptığımız izolasyonu korumak için bu şekilde koruma levhalarını, ister bunların e, çivili bir şey var ama onları ben çok tavsiye etmiyorum. E, yani herhangi bir taş bir şey geldiği zaman belki betonu delebilir diye biz bu şekilde normal yapıştırma harcıyla e, duvara izolasyonun üzerine e, yapıştırarak yaptık. Zaten e, yani izolasyonumuz bittikten sonra direkt dolgu olacağı için e, yani yapıştı onun orada durması yeterli oluyor. En son aşamamızda bu şekilde drenaj levhası var arkadaşlar. Plastik. Ee, en son bunu yapıyorsunuz üzerine köpüklerden sonra.
Drenaj levhasını da uyguladıktan sonra arkadaşlar dolgunuzu yapabilirsiniz. Şu şekilde biz tamamen bitirdik. Allah'ın izniyle buranın herhangi bir su alacağını ve nem alacağını sanmıyorum. Bu şekilde ilerleyen zamanlarda da tabi bunun e, takibini de yaparız. Yani e, misal birkaç yıl sonra e, müşterimizle iletişime geçip yani herhangi bir sıkıntı bir şey var mı yok mu öğreniriz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi izolasyonumuzu tamamen bitirdik. Bundan sonraki aşamada dolgumuzu yapacağız. Bu şekilde bodrum perdeli yerlerinize kesinlikle izolasyon yapmanızı tavsiye ederim. İzolasyon yapmazsanız hani ileriki zamanlarda bodrum perdeniz sürekli nemli ve şey olur. Hem de betona zarar vereceği için nem binanızı riske atmış olursunuz. O yüzden e, bodrum perdeli yerlerinizde izolasyon yapmanızı tavsiye ederim. E, şu anda biz üst son tablesinin kalıbı demiri bitti. Betonumuzu döküyoruz. İleriki zamanlarda inşaatımız devam ettikçe e, videolarını yayınlamaya devam edeceğim. Antalya Döşemealtı bölgesinde bu şekilde e, kaba inşaat olan arkadaşlar e, açıklama kısmına telefon numarası bırakıyorum. Oradan bizimle iletişime geçebilirsiniz. Antalya Döşemealtı bölgesindeki inşaatlarınız için e, yardımcı oluyoruz. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Ayrıca bizi Instagram sayfamızdan da takip ederseniz sevinirim. Orada da yine inşaatlarımız hakkında kısa videolar paylaşıyoruz. Yani buradaki uzun videoların kısalarını paylaşıyoruz. Allah'a emanet olun. Allah herkese sıcacık, mutlu yuvalar nasip etsin. Hoşça kalın.